Arkadaşlar merhaba. Pençe Ailesi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda tohum ekimi yapacağız arkadaşlar. Tohumlarımız burada. Göstereyim. Şurada salatalık var. Şurada salçalık biber var. Yerli salatalık var. Şunlar da yerli domates, biber. Şurada acı biber üstüne yazmıştım. Şurada acı biber. Şimdi bunları benim bahçemde yer olmadığı için sera ortamı oluşturacağım. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Kaplarımız var. Bunlar normal şeyler, mesela çilek verirken de oluyorlar ya. Öyle onlardan iki tanesini arkalarını iğne yardımıyla deliyoruz ve birleştiriyoruz. Şöyle açılır, kapanır. Kendi seramızı oluşturuyoruz ve fazla yer kaplamıyor. Toprağımıza geçelim. Toprağımız burada. Toprağın içinde kokopit var, torf var, bahçe toprağı var, kum var, perlit var, solucan gübresi var. Bunu karıştırdım. Çok güzel nemlendirdim arkadaşlar. Şimdi bardaklarımız da var. Plastik bardaklar da var. Bunları da koyacağım. Arkaları delik. Delik açıyoruz. Tohumlama da işte yaparken şöyle bölümler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Buraya yani az ekeceksiniz. Biber, domates, salatalık yeri koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada bir tane toprağı ben doldurdum. Buraya isterseniz ne ekelim? Şuradan arkadaşlar yerli salçalık biberlerimiz var. Onlardan ekelim isterseniz. Şunu açayım ben, bu peçeteye sarmışlar. Böyle geldi. Yani az bulunduğu için ziyan olmasın arkadaşlar. Bunlar rica üzerine geldi.
Şimdi bunları böyle dağıtıyoruz biberleri. Aralıklı halde. Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle yan yana gelmeyecek biraz dağıtıyoruz bunları. Evet. Tek elle video çektiğim için siz azar azar alıp atabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yeterli. Fazla koyduğumda olmuyor. Arkadaşlar. Evet. Şurası biraz az gelmiş. Evet. Şuraları da dağıtalım. Üstüne azıcık toprak atıyoruz. Basit bunlar arkadaşlar. Yapması kolay. Önemli olan arkadaşlar toprağı nemlendirmek, ısı derecesini ayarlamak, yani düzenli olarak sulamak. Evet arkadaşlar. Şuradan fıs fıs alıyorum. Ben yağmur yağdı. Ya bak, yağmur suyu kullanıyorum. Biriktiriyorum böyle. Yağmur suyu da çok faydalı arkadaşlar. Fıs fıslıyorum. Bu işlemi güneş doğmadan, yani sabah erken saatlerinde ya da akşamüstü, yani yanmayacak şekilde yapsak daha güzel olacak. Aynı bu saatlerde. Şimdi bunu da koyduk böyle arkadaşlar. Şimdi buraya kapatıyorum ben böyle bunu. Evet, şu burada hazır.
Yanları birazcık zaten hava geçiyor. Şuradan iğne yardımıyla biraz hava alsın. Değerli arkadaşlar, tamam, yeterli. Bu böyle birincisi tamam. Şimdi salatalık ekelim. Buradan bir tane hemen alalım. Değerli arkadaşlar. İçine girdi bile, bak görüyor musun? Şansa bak. Evet arkadaşlar, şöyle yanlama salatalığı koyduk. Hemen hiç şey yapmadan toprağımızı atıyoruz üstüne. Bir karış, bir parmak böyle. Evet. Basit. Evet. Şimdi üstünü kapatalım. Tekrardan sulayalım. Şimdi değerli arkadaşlar, eğer bunu sıcak bir yerde nemli yer bulamazsak şöyle yaptığım gibi bunların içine de arkadaşlar şöyle şunları da kapatırız. Şunlar da olur arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle kendi seramızı oluştururuz. Fazla yer gitmez yani. Küçük yere sayılı dikenler için çok güzel yöntemler bunlar. Bunların hepsini ben azar azar ekeceğim arkadaşlar. Büyümelerini fotoğraflarımı sizlere paylaşacağım. Ve görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar sonuç kısmına geçiyoruz. Şimdi burada isimlerini de yazmıştım karışıklık olmasın diye. Burada biber var, salçalık biber. Şunu burada çok yağmur gördüğü için şöyle arkadaşlar sonuç böyle. Yaklaşık 15-20 gündür. Tabi biberler geç çıkıyor. Daha bunların zamanı var. Arkadaşlar bayağı bir çimlenen var. Şöyle yakından birazcık daha çekeyim size göstereyim. Bakarsanız daha güzel görürsünüz. Şimdi bu tarafta üçlü bölüm var arkadaşlar. Bunu kaldırıyorum. Evet. Burada salatalık var. Salkım. Ortada ne varmış? Ortada salçalık biber var. Şurada. Şöyle yakından göstereyim. Ortada da salatalık, salçalık biber. En son kısma da orada da salçalık var. Onlar başka cins. Evet. Burada da yeşerme oldu. Salatalıklarımız bayağı büyümüş. Hepsi tutmuş. Salatanız çabuk tutuyor zaten zamanı. Bunlar son, burada da bir bölüm daha var arkadaşlar. Burada da domateslerimiz arkadaşlar. Uf. Çok güzel. Harika. Yerli domateslerimiz. Arkadaşlar biraz bitişik ekmişik. Hepsi çıkmış. Görüyorsunuz sonucunu. Şimdi diğer filizlenen çimlenlere bakalım. Diğer penceremize geldik arkadaşlar.
Burada pet bardakta yaptıklarımızı göstereyim arkadaşlar. Salkım salatalık ismini yazmıştım burada ben. Bunlar arkadaşlar burada. Evet, çok güzel tutmuş. Salatalığın zaman olduğu için hepsi tutmuş. Bir tane var sadece burada tutmayan. Bazılarını ikişer üçer tane koymuştum. Hepsinden çıkmış. Şimdi burayı da açıyorum arkadaşlar. Burada da bardak var. Evet. Değerli arkadaşlar, sonuçlar böyle. Kapandı. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi üçüncü yaprağı vermiş. Şu üçüncü yaprağı birazcık daha büyüdükten sonra ekim aşamasına geçeceğiz. Bir de arkadaşlar içeri aldım oda sıcaklığında. Orada salatalıklarımız var. Bir de ona bakalım. İçeri geldik. İçeride de isimler yerli salatalık var. Bir de salkım salatalık var arkadaşlar. Şimdi burada da bunun kapları birazcık küçük olduğundan büyüdü bunlar. Şu durumdalar. Ben bunlara arada bir fıs fıs yapıyorum. Nemini sağlıyorum arkadaşlar. Bunlar da çok güzel tuttu. Ektiğim hepsi tuttu arkadaşlar. Salatalıklar çabuk tutuyor. Önemli olan nemi sağlamak. Ayrıyeten yağmurlardan dolayı sakın ola ki yok çok ıslandı, çok çamur, alakası yok. Yağmur suyu çok sevdiği için daha çabuk büyüme yaptı salatalıklarımız. Bunların üçüncü yaprağı çıktıktan sonra arkadaşlar dikim aşamasına geçeceğiz. Şöyle kendiniz arkadaşlar, bunların tanesi mesela 2 lira 2,5 liraya satacaklar bu sene herhalde. Siz de böyle paket halinde alırsanız, kendiniz üretirseniz hiç yani zorlanmadan şöyle basitçe üretebilirsiniz. Kendinizin hem ne yerli olursa ne ektiğiniz çıkarsa yabancı çıkmaz yani. Acıken tatlı biber olmaz, tatlıken acı çıkmaz. Böyle sonuçlar şaşırtmayacak sizi. Şöyle güzel sonuçlar elde etmek için bu yöntemleri deneyin. Bizlerden bu kadar. Sizlerden ricam bize bir beğeni, kanalımıza abone olursanız daha çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.